Merhaba. Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 5. Sınıf 4. Ünite sınav çalışması yapıyoruz. İlk çalışmamız doğru yanlış. Birinci sorumuz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem cömertliğinden dolayı El Emin lakabı verilmiştir. Hz. Muhammed'e cömertliğinden dolayı mı El Emin yani güvenilir lakabı verilmiştir? Elbette ki bu yanlış. Neden dolayı verilmişti? Güvenilir olduğundan dolayı bu lakap verilmişti. İkinci sorumuz Hazreti Peygamber çocukları görünce onlara selam verirdi. Evet, Hazreti Peygamber çocukları gördüğünde de onlara selam verirdi. Bu sorumuzun cevabı doğru olacak. Üçüncü sorumuz sevgili çocuklar, Hazreti Hasan radıyallahu anh ve Hazreti Hüseyin radıyallahu anh cennet gençlerinin efendileridir diyor Peygamberimiz. Böyle bir şey demiş midir? Elbette ki demiştir. Demek ki bu sorunun cevabı da doğru olacak. Hazreti Peygamber torunlarını çok severdi. Fakat namaz kılarken kendisini rahatsız etmelerinden hoşlanmazdı. Evet, birinci cümlemiz doğru. Peygamberimiz çocuklarını çok severdi. Ama kendisini namaz rahatsız etmelerinden, namaz kılarken rahatsız etmelerinden hoşlanmazdı. Bu ikinci cümlemiz maalesef hatalı. Peygamber Efendimiz çocuklarını her zaman severdi. Hatta namaz kılarken bile çocuklarının küçük yaramazlıklarını hoş görürdü. Onun için bu cümle yanlış. Bir defasında Peygamberimiz secdedeyken torunlarından bir tanesi sırtına çıktı. Peygamberimiz torunu sırtından inene kadar secdeden kalkmadı. Peygamberimiz bu kadar çocukları, torunlarını çok seviyordu. Beşincisi, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Hatice radıyallahu anh'ın 4 çocuğu vardır. Evet, bu soruda bu bilgi de yanlış arkadaşlar. Kaç çocuğu olacaktı? 6 çocuğu olacaktı. Bu da yanlış olarak işaretliyoruz. Evet, ikinci çalışmamız boşluk doldurma arkadaşlar. Boşlukları dolduracağız. Birinci sorumuz Kevser suresi nokta noktada indirilmiştir. Yani nerede indirilmiştir? Mekke'de mi, Medine'de mi? Elbette ki Mekke'de indirilmiştir. Hazreti Hasan radıyallahu anh soyundan gelenlere ne denir diye bir soru var. Ne denir? Şerif denir. Üçüncüsü Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın soyundan gelenlere ne denir? Buna Seyyid denir. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin soyu kiminle devam etmiştir? Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin ile devam etmiştir. Peygamberimizin torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin biliyorsunuz Peygamberimizin kızı Fatıma ve Ali'nin çocuklarıdır. Beşinci sorumuz nokta nokta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok sevdiği ve kızı Zeynep'in çocuğu olan torunudur. Peygamberimizin bir torunu daha var ve kızı Zeynep'in çocuğu, bunun ismini soruyor burada. Bunun cevabı elbette ki neydi? Ümame. Altıncısı arkadaşlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nokta nokta sırtına ve omzuna alıp gezdirir, onlarla oyun oynardı. Kimi omzuna alır, sırtına alır, onlarla o eğlenir, onlarla vakit geçirirdi? Elbette ki torunları Hasan ve Hüseyin'i sırtına alır, onlarla vakit geçirirdi. Şimdi de çoktan seçmeli soruları cevaplıyoruz. Birinci sorumuz, yukarıdaki boşluğa yazılması gereken kelime aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Hazreti Hatice radıyallahu anha Mekke'nin soylu kadınlarındandı. Üstün ahlakından dolayı kendisine nokta nokta lakabı verilmişti. Ne denmişti acaba? A. Kübra, B. Tahire, C. Hanife, D. Hafsa. Hangisi olabilir arkadaşlar? Elbette ki Tahire olacaktı. Doğru cevabımız nedir? Tahire. <clears throat> İkinci sorumuz. Bu olay Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hangi özelliğini ön plana çıkartmaktadır? Şimdi olaya bakalım. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir gün torunlarından birini kucağına almış öpüyordu. Hz. Peygamber'in bu davranışını gören sahabeden biri şöyle dedi. Benim 10 tane çocuğum var ama şimdiye kadar onların hiçbirisini öpmedim. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle buyurdu. Merhamet etmeyene merhamet edilmez.
Burada Peygamberimizin hangi özelliği ortaya çıkmaktadır? A. Kalp kırıcı söz ve davranışlardan sakınma. B. Çocuklar arasında eşit davranma. C. Çocuklara sevgisini göstermekten çekinmeme. D. Çocukların düşüncelerine önem verme. Elbette ki burada cevabımız ne olacak? Ceyhan olacak. Evet, Peygamberimiz sevgisini hiç kimseden ne yapmamıştır? Göstermekten çekinmemiştir. Üçüncü sorumuz. Aşağıdakilerinden hangisi Hazreti Peygamber'in aile bireylerine karşı davranışı hakkında doğru bir bilgidir? Peygamberimiz aile bireylerine nasıl davranıyordu? Onları zaten biliyoruz. Şimdi soruyu cevaplayalım. A. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin aile dayanışmasından ders almamız gerekmez. Aileyi ilgilendiren durumlarda ailesinin görüşlerini almaya gerek duymazdı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem eşi ve çocuklarına karşı saygılı davranmamıştır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ailesi kararlarında birbirlerine danışırdı. Evet, burada Peygamberimizde, ailesinde ve Peygamberimizde ne vardı? İstişare, yani danışma vardı. O zaman doğru cevabımız hangisi oluyor arkadaşlar? Elbette ki Denizli oluyor. Dördüncü soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Peygamber'in ailesi içindeki güzel davranışlarına örnek olarak gösterilemez? Evet, burada da Peygamberimizin davranışlarına örnek gösterilemeyen, yani olumsuz bir cevap arıyoruz. A. Hazreti Peygamber aile bireylerine yardım ederdi. Bu olumlu bir davranış. Hazreti Peygamber aile bireyleri arasında ayrım yapmazdı. Bu da olumlu bir davranış. Hazreti Peygamber ailesini ilgilendiren konularda kendi karar verirdi. Burada Peygamberimizin danışmasına aykırı bir durum var. D. Hazreti Peygamber ailesine sevgi ve merhametle yaklaşırdı. O zaman D de doğru olduğuna göre cevabımız nedir? Ceyhan olacak. Beşinci soru. Yukarıda bahsedilen kişi aşağıdakilerden hangisidir? Hazreti Peygamber'in ilk kızıdır. İlk Müslümanlardandır. Ali ve Ümame adında iki tane çocuğu vardır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den önce vefat etmiştir. Daha önce bir soru vardı zaten. Ümame kimin kızıydı arkadaşlar? Bu sorunun cevabı Zeynep olacak. Hazreti Zeynep cevabımız. Altıncı soruya geldik. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin dedesinin vefatından sonra onu koruyup gözeten, evini paylaşan ve aynı zamanda Hazreti Peygamber'in akrabası olan kişi aşağıdakilerden hangisidir? Peygamberimiz biliyorsunuz 4 yaşına kadar süt annede kaldı. 4 yaşından 6 yaşına kadar annesi Amine'nin yanında kaldı. 6 yaşında annesi ölünce 8 yaşına kadar dedesinin yanında kaldı. Pekala 8 yaşından sonra kim bakımını üstlendi Peygamberimizin? Süt annesi Halime mi? Hayır. Amcası Hazreti Hamza mı? O da değil. Dedesi Vehb mi? Dedesi Vehb biliyorsunuz kim? Dedesi Vehb Peygamberimizin annesinin babası. Yani anneden dedesi. D amcası Ebu Talip. Evet, Peygamberimizi koruyup gözeten, onu yetiştiren kimdi? Amcası Ebu Talip. Doğru cevabımız o zaman ne olacak? Denizli olacak. Yedinci soruya geldik. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kızı Hz. Fatıma'nın radıyallahu anhuma düğünün çok sade bir törenle gerçekleşmesi, çeyizinin de çok sade olması, Hz. Peygamber'in ailesinin hangi örnek davranışının bir göstergesidir? Evet, Peygamberimizin ailesinin örnek davranışlarıyla ilgili bir soru daha geldi. A. Yoksulların gözetilmesi. B. Misafirlere ikramda bulunulması. C. İsraftan kaçınılması. D. Mutlulukların paylaşılması. Burada Peygamberimiz kızının düğününde ne yapıyor? Sade bir tören yapıyor. Çok fazla israfa kaçmıyor. Çeyizi de çok sade. O zaman bizim cevabımız ne olacak? Ceyhan, israftan kaçınılması. 8. soruya geldik. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir sahabiye Allah'tan korkun, çocuklarınız hususunda adaletli olun, Müslim de buyurması onun çocuklara nasıl davranılmasını istediğini gösterir. Evet, Allah'tan korkun, çocuklarınız hususunda çocuklarınız arasında adaletli davranın. Burada cevabımız ne olabilir? Şıkları okuyalım. Adana çocuklarla şakalaşılmasını, bu değil. B. Çocuklara hediyeler alınmasını, bu da değildi. C. Çocuklara eşit davranılmasını, bu olabilir. D. Çocukların sevilmesini. Adaletten bahsedildiğine göre buradaki cevabımız ne olacak? Ceyhan. Çocuklar arasında eşit davranılmasından bahsediyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dokuzuncu soru arkadaşlar. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve Hz. Hatice'nin evliliklerinden kaç çocukları dünyaya gelmiştir diye bir soru var. Bu sorunun cevabı elbette ki Denizli olacak. 6 çocukları dünyaya geldi.
10. sorumuz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem soyu hangi çocuğu ile devam etmiştir? Onu da zaten biliyoruz biz. Hz. Hasan ve Hz. Hüseyin'in anneleri Fatıma annemiz vasıtasıyla soyu devam etmiştir. O zaman bu sorunun cevabı ne olacak? Adana olacak. 11. soruya geldik. 11. soruda Kevser suresinde yukarıdakilerden kaç tanesinden söz edilir? 1. Oruç tutmak. 2. Kurban kesmek. 3. Allah'a kulluk ibadet etmek. 4. Sadaka vermek. Şimdi İnna a'tayna kel kevser fesalli li rabbike venhar inne şaniyeke huvel ebter. Ne diyor? Kevser suresinin anlamını göz önüne getirdiğimizde Habibim, Resulüm biz sana Kevser'i verdik. Sen ne yap diyor? Kurban kes, Allah'a ibadet et, namaz kıl. O zaman burada hangileri var? 2 ve 3 var. Yani doğru cevabımız Bursa olacak, 2. 12. soruya geldik. Önce metnimizi okuyalım. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile Hz. Hatice'nin evliliklerinden 6 çocukları dünyaya gelmiştir. Evet, bunu zaten biliyoruz. Bunlar Kasım, Zeynep, Ayşe, Rukiye, Ümmü Gülsüm ve Fatıma'dır. Erkek çocukları küçük yaşlarda, kız çocuklarından Hazreti Fatıma dışındakiler de Peygamberimizden önce vefat etmiştir. Evet, metnimizi okuduk. Soruyu okuyoruz. Metinde Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin çocukları arasında yanlış verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Demek ki burada bir tane yanlış isim var. Bunlar bir daha okuyalım. Kasım doğru. Zeynep o da doğru. Ayşe evet, demek ki Ayşe peygamberimizin kızı değil, çocuğu değil, eşidir arkadaşlar. O zaman doğru cevabımız Adana diyoruz. 13. soruya geldik. Peygamberimizin Hazreti Hatice ile evlilik süreci hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? <clears throat> A. Tanıştıklarında Hazreti Hatice peygamberimizden yaşça küçüktü. B. İkisinin tanışması ticaret ortaklıkları sayesinde olmuştur. C. Tanışmalarında Meysere adındaki Hazreti Hatice'nin yardımcısı rol oynamıştır. Evet, bu da doğru. Meysere ne yapmıştır? Peygamberimize Hazreti Hatice'den haber getirmiştir. Ve Peygamberimizi Hazreti Hatice'yi övmüştür. Dürüstlüğünde, güvenilirliğinde, sağlam karakterinde. D. Peygamberimiz Hazreti Hatice ile tanıştığında henüz 25 yaşındaydı. O zaman bu sorunun cevabı ne olacak arkadaşlar? Elbette ki Adana olacak. 14. soruya geldik.
Verilen yukarıda öncüller var. Onların sıralamalarına bakacağız. Kaç tanesi yanlış diye. Bir okuyalım. Peygamberimiz Hazreti Hatice ile birlikte yaptıkları çiftçilik sayesinde tanıştı. Bu yanlış. Çiftçilik neydi? Çiftçilik değil. Neydi? Ticaretti. 2. Hazreti Hatice'den önce başka bir evlilik yapmıştı. Peygamberimiz Hazreti Hatice'den önce başka bir evlilik yaptı mı? Yapmadı. Evet, bu da yanlış. 3. Hazreti Hatice ile evliliğinden 6 çocuğu oldu. Bununla ilgili zaten birkaç tane soru cevaplamıştık. Hazreti Hatice ile Peygamberimizin 6 çocuğu oldu. Demek ki burada bizden istenen cevap hangisi? Elbette ki Ceyhan olacak. 15. soruya geldik. Metni bir okuyalım. Hazreti Peygamber çarşı dönüşü bazı zamanlar kızı Hazreti Fatıma'nın evine uğrardı. Kızı ve torunlarıyla zaman geçirir, bir ihtiyaçları olup olmadığını sorardı. Yine bir keresinde onlara uğradı. Hazreti Hasan'ı kucağına aldı, sevdi ve ona şöyle dua etti. Allah'ım ben bunu seviyorum. Onu sen de sev. Onu sevenleri de sev. Allah bize de böyle dua almayı nasip etsin. Yukarıdaki örneğe göre aşağıdakilerden hangisi bir kimsenin çocuklara karşı yapması gereken davranışlardan biri değildir? A. Çocuklarının her işini kendi yapmaya çalışmak. Onlar için hayır duası etmek. Evet, bütün anne babalar çocukları için hayır duası etmesi iyi olur. İhtiyaçlarını gidermek, karşılamak. Onlara zaman ayırmak, onlarla vakit geçirmek. O zaman burada bizden istenen cevap hangisi? Çocuklarının her ihtiyacını kendi yapmaya çalışmak. Yani Adana, bu bizden istenen cevap. Demek ki biz veya biz çocuklar, biz büyükler ne yapacağız? Kendi işimizi kendimiz yapmaya çalışacağız. Özellikle sevgili veliler ne yapacak? Çocuklarının ödevlerini yapmayacak. Onlara sadece yardımcı olacak. Sevgili çocuklar, bugünkü dersimiz burada bitti. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağlıklı günlerde kalın inşallah.